Evet değerli karbon kadro sahipleri, bugün de yine bir kadromuz geldi. Yarışta düşmüşler. Açıkçası böyle bir yan düşmeyle üstüne sporcu veya sporcular düşmüş. Buradan bir çatlak meydana gelmiş, görüyorsunuz. Ben şöyle gösteriyorum çatlağı. Keza şu bölgede de bir erozyon oluşmuş. Çatlak neredeyse %70 çepeçevre, yani %30'luk bölümü tutuyor. Biz bunu tamir edeceğiz, kurtaracağız. Tamirden sonra tekrar görüşelim. Teşekkürler. Evet değerli karbon kadro sahipleri, hepinize saygılarımı sunuyorum. Kadromuzun tamirini tamamladık. Videonun başında da hasarlı halini biliyorsunuz. Şu bölgeden, özellikle biraz arkadaşım yakın alırsa, şu bölgeden ciddi bir kırık vardı. Neredeyse %70'i kırıktı. Şöyle de gösterelim. Evet. Evet. Bu bölgelerde yazı, logo herhangi bir markaya ait bir şey olmadığı için sahibi de söyledi. Ben lokal boya attım. Sahibi için de ekonomik bir çözüm oldu. Eğer burada bir yazı, logo veya çıkartma vesaire gibi firmaya veya markaya ait özel şeyler olsaydı bunu tabii daha profesyonel bir boya yapılması gerekiyordu. O zaman da boyacımıza gönderecektik. Bu şekilde ekonomik bir çözüm oldu. Bu tarz kırıklarda biz zaten sizlerle görüşüyoruz sahibiyle. Ne yapılacağını, nasıl yapacağımıza beraber karar veriyoruz. Öyle mi yapalım, böyle mi yapalım diye ben seçenekleri sunuyorum. İsterseniz kendiniz de boyatabilirsiniz. Veya bizim çok güzel boya yapan arkadaşımız var. Ona yönlendirebiliriz. Veyahut da eğer lokal boyayla hallolacak gibi ise ben lokal boya atıyorum ve size de ekonomik bir çözüm oluyor açıkçası. Kadrolar gerçekten sağlam. Bunlar kaza neticesinde kırılıyor. Yani yan yatmış, düşmüş. Muhtemelen sporcu da üstüne düşmüş veya belki bir iki sporcu düştü. Bilemiyorum. Tarifi bu şekilde kullanan kişinin. Evet, biz tamirlerimize devam ediyoruz. Sizler için ekonomik seçenekleri sunuyoruz her zaman. Dediğim gibi ben tamirden sonra size verebilirim, siz boyayabilirsiniz, boyatabilirsiniz veya boyacımız Kaan Bey var, ona yönlendirebiliriz. Veyahut da ben küçük hadiseleri lokal boyayla bir şekilde hallediyorum. Size de ekonomik bir çözüm sunmuş oluyorum. Evet, sizlere kazasız belasız, bol başarılı bir spor yaşamı diliyorum. Teşekkür ederim.